Adam yeni aldığı arabasını yıkarken altı yaşındaki oğlu yerden bir taş alır, arabaya bir şeyler yazmaya çalışır. Bunu gören babası oğlunun eline vurdukça vurur, vurdukça vurur, vurdukça vurur. Hastaneye giderler. Çocuğun elinde çok sayıda kırık vardır ve kırıklar yüzünden bütün parmakları alınır. Ameliyattan sonra babasını gören çocuk çok üzgün bir şekilde ellerine bakarak "Baba, benim parmaklarım ne zaman çıkacak?" diye sorar. Bu soru üzerine adam kahrolur, yıkılır. Arabasına döndüğünde başını arabaya vurur, kahreder. Sonra motorun kaputuna oturur. Tam o sırada çocuğun yazdığı yazıyı görür. "Baba, seni seviyorum" yazmıştır. Öfkede ve sevgide sınır yoktur. İkincisini seçtiğimiz zaman hayat çok daha güzel. Unutmayın ne olur. Nesneler kullanılmak için, insanlarsa sevilmek içindir.